Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer siz ve eşiniz bir yıldır çocuk sahibi olma hayallerinizin peşinden koşuyor ancak her seferinde hüsranla karşılaşıyorsanız yalnız olmadığınızı söylemek isterim. Bu dünyada her on çiftten biri aynı gizemli hüznün pençesinde. Kısırlık sadece bir tıbbi mesele değil, aynı zamanda ruhumuzu saran, cebimizi zorlayan bir labirent. İşte bu noktada tüp bebek gibi ileri teknolojiler her ne kadar umut vaat etse de infertilitenin karmaşık duvarlarını yıkmak için daha bütüncül bir bakış açısına ihtiyaç var. Ve işte burada devreye giriyor laparoskopi. Kısırlıkla mücadelenin gizemli kahramanı. Laparoskopi, gözle görünmeyen, bilinmezlerle dolu vücut labirentinizde dolaşan bir dedektif gibi düşün. Az girişimsel bir yaklaşımla karnınıza küçük bir delikten girip üreme organlarınızın en gizli köşelerini aydınlatan bir kamera. Bu sayede pelvik enflamatuar hastalık, endometriozis, over kistleri gibi hamile kalmayı engelleyen gizli düşmanları gün ışığına çıkarıyor. Laparoskopi sadece bu karanlık köşeleri aydınlatmakla kalmaz. Aynı zamanda oradaki sorunları da tedavi eder. Endometriozis ve miyomlar gibi infertiliteye yol açan sık rastlanan düşmanlarla savaşta kılıcınız olur. Endometriozis, rahim içi dokusunun rahim dışında büyüyen hüzünlü hali. Miyomlar ise minik zararsız görünen ama embriyo için birer engel oluşturabilen rahim içindeki büyümeler. Ancak laparoskopinin savaşı burada bitmez. Üreme organlarınızın işleyişini alt üst eden, daha önceki ameliyat veya enfeksiyonlara bağlı doku yaralarından doğan yapışıklıklarla, bu sessiz düşmanlarla da mücadele eder. Bu teknik bir şehir planlayıcısı gibi hayatınızın haritasında bu engelleri belirler, yolları açar, doğurganlığınızın önündeki engelleri birer birer temizler. İnfertilite ile savaşınızda laparoskopi keşfedilmesi gereken bir yol olabilir. Bu yol sadece karanlık kalmış sorunları aydınlatmakla kalmaz. Aynı zamanda onları tedavi ederek hamile kalmayı engelleyen engelleri aşmanız için nazik ve etkili bir çözüm sunar. Her tespit edilen ve tedavi edilen sorun sizi ebeveyn olma hayalinize bir adım daha yaklaştırır. Laparoskopi ve kısırlık tedavisindeki rolü hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz lütfen sorularınızı bize iletin. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve üreme sağlığı ve doğurganlık hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olun. Bugün bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Ebeveynlik yolculuğumuzda size eşlik etmeyi umarız. Hoşça kalın.